Herkese selamlar. Bugün bir işletmemizde bulunan iki adet Belçika kurdu köpeğimize hem mikroçip takacağız hem de köpeklerimizden bir tanesine aşı yapacağız. Bir dişi bir erkek köpeğimiz var. Dişi olan köpeğimiz yaklaşık bir hafta önce doğum yaptı ve on tane yavrumuz oldu. Biz de merak ediyoruz yavrularımız şu anda ne durumdalar, nasıllar? Hep beraber izleyip görelim. Köpeklerimiz için işletmemize geldik. Şimdi köpeklerimizin yanına gidelim. Hem anneyi hem babayı görelim beraber. Rio, Tokyo, selam, selam. Tokyo kendini yine dokundurtuyor ama Rio'ya sahip olmadan biz yaklaşamıyoruz. Ee, ağızlıkla müdahale edeceğiz zaten. Çipini ağızlıkla takacağız. Yavrularımız şu anda içerideler. Başlarında zaten bir ısıtıcıları da var. Gayet iyi durumdalar. Anne gayet iyi görünüyor, hareketli. Heh. <laughs> Gel kızım, gel kızım, gel kızım.
Kızım.
Evet. <laughs>
Kendine gelmiş. Maşallah.
Biz yavruları da merak ediyoruz. O yüzden bir an önce görmek istiyoruz. Hadi gel kızım, gel kızım.
Peki.
Gel kızım, gel kızım, gel kızım, gel kızım. Aferin kızıma, aferin kızıma. <laughs>
Yavrular maşallah bayağı şey olmuş, kendini toplamış. Şuna bir funa yapalım istersen.
Evet, olur.
Otur bakalım, otur otur otur. otur. Çok acır mı takalım mı abi?
Biz ağızlık takalım.
Tamam otur.
Isırmaz da ne olur ne olur kızım.
Tabii tedbirimizi almamız lazım.
Sen ayarla bana ver abi.
Tamam.
Dur. Kendini toplamış değil mi?
Kendini çok iyi toplamış. Bunu genişletmiş miydik geçen sefer biz?
Biraz abi.
Abi korkacağım vardı.
Evet, ona zaten umut olmadan biz yaklaşamayız.
Abi şöyle mi duralım?
Hı hı.
Tamam.
Abi biz bile tırsıyoruz onu.
Ramazan tut bakalım şunu.
Tokyo.
Kalk üstüne tut.
Deli o. Ne yapacağı belli olmuyor.
Tokyo.
Dur, dur.
Otur orada. Otur. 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 Otur ya.
Abi gözün üzerine geldi bak. Biraz çevirsek.
Ee, hiç sorun olmaz.
Onu ayarlarım.
Otur orada. Otur. Otur. Bekle orada.
Topu kızım.
Hayır.
Umut, biz e, çipi taktıktan sonra anneyi dışarı çıkarsan yavruları çeksek olur mu?
Ha. Olur olur olur. Sıkıntı yok.
Ben müsaade alacağım.
Gel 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 gel. Gel, gel buraya gel buraya gel buraya gel gel. Gel seni seveyim gel gel. Gel. Gel.
Kısa alalım maksat. Bitti.
Şimdi buna canım bana acımaz kızım ya. Ben bir dur çıkaracağım. Dur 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 dur. Şey bunu dışarı al. Kapıyı kapatalım Şahin abi çekmek için.
Bir çipleri kontrol edelim.
Gidelim abi. Aynen.
Tamam.
Çıkar dışarı Ramazan bunu.
Gel Tokyo'ya gidelim. Gel.
Kızım.
Kapat kapıyı Seyit abi.
Topu. Girecek misin? Gir.
Gel.
Girelim. Doğru kaldı zaten.
Bir de yavrularımıza bakalım.
Rio. Rio. Oğlum. Rio.
Merhaba.
Rio.
Aman Allah'ım, çok tatlılar. Çok tatlılar, çok tatlılar. <laughs> Yavrularımız henüz gözleri açılmış durumda değil.
Ben Süleyman'a söyledim. Dedim bizim yavrular oldu. İki ay sonra satışa hazırlandı.
Bulundukları ortam gayet güzel.
İki ay sonra dedim.
Hepsi de sağlıklılar. Annelerini sağlıklı şekilde emiyorlar ve hepsinin gelişimi şu anda çok iyi görünüyor.
Sana Yunus komutanı imza dedim.
Biz annenin rahatsız olmaması için yavrularımızı çok ellemeyeceğiz bugün. Çok dokunmayacağız. Bir tane burada var.
Rio.
Siyah olduğu için görünmüyor. <laughs>
Senin ta gözlerin içine bakıyor abi.
Maşallah. Evet, çıkalım. Anneyi çok rahatsız etmeyelim. Anneyi yavruların yanına alalım.
Dursun. Bunu içeride takalım. Bu şimdi dışarı çıktı mı durmaz abi.
Gel.
Geç gel. Geç. Geç. Geri geç. Hayır.
Kızım.
Hayır. Hayır. İçeri geç. Geç.
Ha, Tokyo gel.
Dur.
Ne yapıyor bunu?
Nereye indi bu acaba ya?
Kızım.
O onun içinden geçiyordu.
Şunun içinden geçecek değil mi abi?
Evet. Hı hı.
Ben siz kapısı bana göre.
Tamam ben tutayım. Çıksın Tokyo çıksın dışarı.
Tokyo sen çık.
Bu bebek kendine baksın.
Bunu elini tutarım zaten. Şahin abi gel abi.
Oğlum Rio. Deli oğlan. Ne var lan?
Öncelikle çipini takıyorum.
Tamam.
Deli oğlan. Rio. Oğlum.
Abi bunlar maşallah çok tatlılar ya.
<laughs> Bakıyor ki.
Bulmuşlar. Oturmuş Allah'ım.
Allah nazar uzasın inşallah maşallah.
Takıyorum.
Bakalım. Tamam. İşte bu kadar.
Çip takıldı, kontrolünü yapalım. Evet, tamamdır. Nasıl da yapıyorum.
Yap abi.
Rio. Hani bakıyor.
Tasması takılıken ben bunu biraz seveyim. Oğlum.
<laughs> Nasıl tersten sokuyor ha.
Oğlum benim. Kral. Bu alemde teksin biliyor musun? Seninle şöyle ormana çıkıp gezmeyi çok istiyorum ama beni yersin diye korkuyorum. <laughs>
Buna kan geldi abi ya.
Bu bayağı kan, kan geldi abi buradan ama.
Evet, iğneyi taktığımız yerden hiç sorun değil.
Tamam. Tamam tamam bir şey yok, tamam.
Aşımızı da yaptık.
Ya Rio.
Tamam mı abi?
Oğlum benim. Kokla beni. Bak benim. Tamam beni unutma. Sana ben yolda bir şey vermiştim. Hatırlıyor musun? <laughs>
Geçmiş olsun.
Tamam.
Gel kızım.
Gel kızım, hadi sen yavruların yanına. Hadi yavrular, hadi yavruların yanına.
Gir kızım gir. Gir gir.
Bu iş çıkmadı mı o zaman bugün?
Ha?
İş çıkmadı mı?
Anlamadım.
İş çıkmadı mı dışarıya?
Akşam para çıkaralım ya.
Tokyo gel. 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 Gel.
Bana yasak.
Hayır, hayır otur.
Gel kızım.
Şahin abi sana şöyle vereyim. Gel bakalım sen de.
Hadi gel gidelim. Gel.
Tutar kendini oğlum. Hayır. Hayır.
Köpeklerimize aşılarını yaptık. Mikroçipini de taktık. İki köpeğimize de geçmiş olsun. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Gel. <laughs>